Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Ankara'dan sesleniyoruz. Yanımızda gıda sektöründe faaliyetlerini gösteren Zuhal Hanım var. Zuhal Hanım'dan değerli bilgilerini alacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Zuhal Hanım. Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Bizleri izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Bu hikaye nasıl başladı?
Imm, bir ki sloganım bir kilo mantıyla başladı. İşte, eee, bir kadın, eee, işte, bir kilo mantıyla ne yapabilir? Eee, iş hayatıma öyle başladım. İşte, bir kilo mantıyla bir dükkâna kadar erişti. Eee, işte, mantı, erişte, tarhana, eee, sulu yemeklerle de devam ediyoruz.
Ürün çeşitliliğimiz, yelpazemiz oldukça geniş. Peki mantınızdan biraz bizlere, izleyicilerimize bahsedebilir misiniz? Özelliği nedir?
Mantımızın özelliği, eee, iii, işte, hamurun ince açılıp, eee, ımm, kıymamızın net olması. Eee, işte, el eee, elle yapmamız özelliği. Ya, bunları söyleyebiliriz. Ev hanımlarıyla çalışıyoruz beraber. Onların bükmesi, onlara da bir kazanç kapısının açılması gibi.
Bu hizmetten yararlanabilmek için izleyicilerimiz, müşterilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler? Bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Eee, Zuhal Tokatlı Elif Mantı Ev Yemekleri olarak hizmet vermekteyiz.
Instagram'dan, Facebook'tan, tüm sosyal platformlardan bu şekilde sizlere ulaşabilirler. Ürünlerinizi görüntüleyip sipariş verebilirler. Zuhal Hanım'a verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.